Benim bebeğim çok hasta oldu doktor abla. Ateşine bakar mısın onun?
Baktım.
Bakıyor musun?
Evet. Bakayım ateşi kaç olmuş. on iki de olmuş.
<gasps> Çok ateşi var. Hemen ona ilaç ver.
Bak.
Evet. Ne yapacağım ben? Çok üzülüyorum. Bebeğim hasta oldu.
Aç ağzını.
İlaç mı veriyorsun ateş düşürücü?
Evet.
Tamam.
Ağzını aç.
Bir de kalbini dinle bakalım, bir şey var mı?
Ben önce içirmem gerekiyordu.
Tamam.
Nom nom nom. Çekti mi? Ha?
Çilekli.
İçine ben biber koydum.
Tamam, yeterli bu kadar ilaç. Bir de kalbini dinle bebeğimin.
Yine yapacağım.
İğne mi? Poposuna mı?
Evet. Aa, yapmayacağım. Sadece çiçeceğim şunu. Bacağını yapacağım sadece.
Yap bakalım.
Sakın acımasın, tamam mı?
Tamam, acımasın. Çok korkuyorum.
İşte.
Geçti mi?
Şimdi bana mağara yapıştıracağım.
Yara bandı.
Evet.
Tamam, yapıştır. Yapıştırıyormuş gibi yap.
He?
Pist, yapıştırdık. Tamam. Şimdi tansiyonunu ölç bakalım.
İşte. Geldi. He, şurada.
Ee, tansiyonu var mı bebeğimin?
Şöyle yaparsın bence.
Tamam.
On iki değişmiş ya.
O da mı on iki? <laughs> Ne yapacağız şimdi?
Bak.
Ben çok üzülüyorum.
Bak.
Evet. Ne yapacağız şimdi?
Şimdi bacaklarına bakacağım.
Tamam.
İşte.
Geçti mi? İyileşti mi bebeğim? Son olarak bir de ağzına bak bakalım, bir şey var mı ağzında bebeğimin? Ağzında bir şey var mı bebeğimin?
Gel ağacı.
Ağzı, ağzının içine bak bununla.
Ha, baktım baktım.
Aa, ağzından iğne mi yapıyorsun? <laughs> Ağzından iğne yapıyor Esila bebeğe.
<laughs> Bak başında gidiyor.
<laughs>
Bak başım. Bakın başında gidiyor.
Üstünü mü çıkartıyorsun bebeğimin?
Evet.
Doktor abla, sen benim bebeğime ne yapıyorsun?
Sadece üstünü çıkartıyor. Çok terlemiş çünkü.
Çok mu terlemiş?
Evet.
Tamam o zaman çıkart hadi bakalım. Çıkart.
Önümde şöyle diyorsun. Neden? Beni neden kızdırıyor?
Tamam, kızdırmıyor. Ben yardım yapayım sana. Yardım yapayım, çıkartalım beraber. Bak böyle çıkartalım.
Bakacağım.
Ha. Buradan evet, şimdi çıkart bakalım. Böyle çıkartalım.
Peki şunu.
Oy, ne yapıyorsun bebeğime ya doktor hanım?
Şunu aldım sadece düşmüş oraya.
Tamam.
Bakayım başında yedi olmuş.
Ah. <laughs> Anneciğim diyor.
Ay sana bak, bir tane müzik al.
Bak karnım ağrıyor diyor.
Kendimi çok kötü hissediyorum.
<gasps> Çok hasta. Ne yapacağım? İlaç içir ona.
Şimdi bir tane saçını keseceğim. Bir tane kıt kıt yapacağım. Sen şunu tut. Ben tutamıyorum onu.
<laughs> Tamam. Şimdi ilaç içir, doktordan gidelim biz. Bu doktor ne yapıyor bize ya? Biz daha çok hasta olduk ya.
Sen de hasta oldun mu?
Hayır. Benim bebeğime ilaç içir, gidelim biz evimize.
Gitme.
Hadi.
Gitme. Gitme size benim.
Gitmeyelim mi? Neden?
Aa.
Neden gitmeyelim?
Çünkü siz sizin kulağınıza bakacağım.
Tamam, o zaman bakın bakalım. Kulağında ne var benim bebeğimin?
Böcek.
<gasps> Ne yapacağız?
Şimdi böcek gibi çöpü açacağım.
Tamam.
Pıt.
Ama sen kalbini dinlemedin benim bebeğimin. Kalbini dinlemedin.
Dinledim.
Dinlemedin.
Anne bebeğimi şöyle getireyim.
Dinle bakalım. Dinle bakalım.
Aç gel.
<laughs>
Göbeğinden bakıyor.
Göbeğinden mi?
Bak şunun içine su da oluyor.
Hayır.
Açtı.
<laughs>
Bitti de artık.
Teşekkürler.
Ben
Görüşürüz. Bebeğimi iyileştirdiğin için teşekkür ederim doktor.
ben eşi oldum şimdi.